Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü yepyeni bir videomuzda, videonun başlığında da ol-, görmüş olduğunuz üzere aracımızın içerisinde böyle, e, animasyonlu bir televizyon ekleyeceğiz. Bu televizyonu yapan Aspect Tuna'ya çok teşekkür ederim. Böyle güzel bir mod yapıp bizlere sunduğu için ise. E, ilk başta aracımızın içerisine geçelim. Arkada arkadaş var da. Şimdi ise arkadaşlar normal oyunun orijinal interiörü görmüş olduğunuz gibi herhangi bir, e, şey interiör modu vesaire yok. İşte burada benim size paylaşacağım bu save. Ben bu save'i birazcık soydum video çekmek için. Onun için de hazır, e, hazırlığımı yaptım ben. E, ilk başta televizyonumuz tam olarak şuraya gelecek televizyonumuz. E, o televizyon gelene kadar şimdilik biz de böyle bir şeyler yapalım. İlk başta arkadaşlar oyunun içerisinden hızlı kayıt alıyoruz. Hızlı kaydımızı, e, scroll lock ile hızlı kaydımızı alabiliyoruz. Ben custom tuşu atadığım için, e, del tuşunda, o yüzden del tuşuna basarak hızlı kaydımızı alıyoruz. Quick save. Hızlı kaydımızı alıyoruz sol üstte de olduğu gibi. Ondan sonra masa üstüne Van der Rolling Discord sunucusuna gidip oradan, e, modu buluyorsunuz arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde bulacağınızı düşünüyorum. Eğer ki bulamazsanız da Discord sunucumda benim sunucuma gelip oradan Verified Perm'i aldıktan sonra sizlere açılan belirli bir odadan bakabilirsiniz. Videosu çekilen tüm modlar orada yer almaktadır ve hiçbir mod çalışmıyor gibi bir sorun yok. Hepsi çalışıyor. Şimdi ise, e, A S P K ve Camp K S'e çok teşekkür ediyoruz. Thank you. Scania televizyonun animasyonunu sona yapmışlar. Ee, videoyu gösterebilir miyim? Videosunu gösteremem ama her neyse biz yapalım. Ee, ilk başta hızlı kaydımızı almıştık. Geliyoruz buraya. Belgeler, Documentary, Euro Truck and, ee, burada bekliyoruz. Sonra burada bize diyor ki home diyor, aspect diyor. Home, home file this Euro Truck, aspect, aspect, hop, aspect. Eğer sizlerde yoksa o mod, siz, e, not file, right click, e, new file, readme, aspect yapıyorsunuz. Yani sizlerde dosya yoksa sağ klik yapıp yeni klasör oluşturuyorsunuz. İsmini de aspect yapıyorsunuz. Ardından yaptığınız dosyanın içerisindeki, e, bizde Scania T V istiyor. Burada yok. Biz buradaki dosyayı Scania T V bunu atıyoruz.
Sonra şunu içine atıyoruz. Ardından bitiyor. Bunları bitirdikten sonra ise kurulumuna geçiyoruz. Ee, buradan Profiles kısmına geliyoruz. Profiles'ten yirmi bir otuz altı save, quick save, Game C dosyasını C L Dispenser ile açıyoruz. Game dosyasını açıyoruz. Açtıktan sonra ise görmüş olduğunuz üzere game dosyamız geldi. Buraya yazmamız gereken şey, e, bize burada inbox verilmiş ama biz inbox'a kurmayacağız. Job'a kuracağız. O yüzden de C T R L F yapıp buraya bus alttan tire job alttan tire log yazıyoruz ve aşağı seçip down yapıyoruz ve aratıyoruz. Search. Bir daha yapıyoruz ve buluyor. Burada bulduktan sonra ise görmüş olduğunuz üzere birden fazla modu var. Buraya şunu kopyalıyoruz. Copy, enter, paste. Copy, paste. Bunları yapıştırdıktan sonra sıralamaya göre gitmesi için otuz bir yapıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Bu boşluk çok önemli. Bunu yaptıktan sonra ise hemen altındaki şu enter'ın altına iki enter, two enter and, e, buraya kopyalıyoruz. Şurayı komple şöyle. Buraya kopyaladıktan sonra şuranın ortasına yapıştırıyoruz. Bunu yapıştırdıktan sonra ise işlem bitiyor. Yani dataya işlemiş oluyoruz. Ama aracımızda gözükmesi için de bunu eklememiz lazım. Bize diyor ki set class set bir diyor. Eğer aracınızda yoksa siz bunu direkt bu şekilde yapıştırıp geçeceksiniz. Ama aracınızda set varsa, set class set bir varsa şimdi yapacağım işlemi izleyin. Bu daha kolay, daha basit. Ctrl C kopyalıyoruz burayı. Buraya tıklıyoruz. Ctrl F, Ctrl V yapıştırıyoruz. Up yukarı yapıyoruz. Sonra arattığımızda bize buluyor. Bulduktan sonra ise şuraya kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Ardından sıralamaya göre gitmesi için altı, yedi, yedi yaptık. Burayı sekiz yapıyoruz. Burayı da sekiz yapıyoruz. Ardından bize demiş ki slot bire kayıtlı. Geliyoruz buraya altının hemen altına, altı numaranın hemen alt tarafına bir boşluk bırakıp yapıştırıyoruz. Sonra buraya yedi yazıyoruz ve işlem bitiyor. Sonra kaydediyoruz. Eğer sizlerde set class yoksa, şuradaki komut yoksa siz bunu direkt şuraya kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz. Ardından şu nameless kodunu en üstte aracımızın datası olan kısma yapıştırıyorsunuz ve olay bitiyor. Şimdi ise bunları yaptıktan sonra oyunumuzun içerisine geçiyoruz. Oyunumuzun içerisine geçtikten sonra, e, buradan E S C yapıyoruz.
Kaydet yükle yapıyoruz. Oyunu yükle yapıyoruz. Yükle diyoruz ve evet diyoruz. Ardından e, oyunumuz hızlı kaydı çalıştırıp bizim eklemiş olduğumuz koduddaki dosya konumunu kontrol edip modu karşımıza çıkartıyor. Geldiği zaman aynen şöyle bir değişik bir şey olacak. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç diye gidiyor. Gözüküyor mu? Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört diye. Şöyle komple açalım. Heh. Bakın televizyonumuz bu şekilde. Bunu nasıl editleriz derseniz ise yapmanız gereken işlem şu şekilde oluyor. Tekrardan masa üstüne geliyoruz. Masa üstüne geldikten sonra game dosyasını kapatıyoruz. Buradan nereye atmıştık biz dosyamızı? Aspect'e. Geliyoruz hemen buraya. Buradan Aspect dosyasını buluyoruz. Scania T V buluyoruz ve ardından texture dosyasını buluyoruz ve burada buraya e, paint nokta net adlı uygulamayla bulabilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere burası. Bunu açıyoruz. Açtıktan sonra ise e, burayı dosya farklı kaydet. Buradan D D S P N G olarak kaydediyorsunuz. Ardından fotoğrafı editliyorsunuz. Editledikten sonra bunu böyle yapıştırıyorsunuz. Sonra bu P N G olarak geliyor. P N G olarak geldiği zaman da P N G dosyasını bu programımızın üzerine kaydırıyoruz. Ondan sonra işte buraya editlediğiniz fotoğraflar geliyor. Geldikten sonra bunu yapıyorsunuz. Farklı kaydet yapıyorsunuz. Bu sefer sizinki P N G uzantılıydı. Bu sefer bunu buradan D D S seçiyorsunuz. İsmine dokunmuyorsunuz. Sonra kaydet dediğiniz zaman diyecek ki size böyle bir dosya var zaten. Bununla değiştirmek istiyor musunuz? Evet diyorsunuz. Ardından tamam diyorsunuz ve işlem bitiyor. Burada editlediğiniz fotoğraflar sizin tırınızın içerisinde oluyor. Editledikten sonra araca geçtiğiniz zaman hızlı kaydı yeniden çalıştırdığınızda hiçbir fark olmayacak. Yapmanız gereken şey ya profili kapatıp açmak ya da oyunu kapatıp açmanız gerekiyor ki profil dosya, e, ya editlemiş olduğunuz fotoğraflar karşınıza gelsin. Bu modumuz da bu kadardı arkadaşlar. Kurulumu bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye. See you later.